Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. on bir on yedi Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, bu hafta sizin için en önemli gelişme gezegeniniz Mars'ın burç değiştirecek olması. Mars on iki Mayıs'ta Boğa burcundan ayrılıp İkizler burcuna geçecek. yirmi dört Haziran'a kadar Mars İkizler burcunda kalacak. Bu da tabii ki sizi önemli ölçüde etkileyecek bir enerji. Ee, bu dönemde özellikle zihinsel enerjiniz çok daha aktif hale gelebilir. Hızlı düşünebilir, hızlı karar verebilirsiniz. Çok fazla konuşabilirsiniz ve günlük hayatınızda, gerek iş ve ticari hayatınızda, gerekse yakın çevrenizdeki ilişkilerde biraz daha fazla sohbet ortamı, konuşma ortamı oluşabilir. Seyahat etme imkanları daha fazla ortaya çıkabilir bu dönemde. Ancak e, sinirsel olarak da birazcık daha böyle çabuk etkilenebileceğinizi, e, hızlı eylemlerde bulunabileceğinizi unutmayın. Bu nedenle günlük hayatınızda da kazalara, sakarlıklara karşı da dikkatli olmaya çalışın sevgili koçlar. Evet, haftanın hemen başında Ay Kova burcunda olacak. Pazartesi günü sosyal konular için olumlu bir enerji. Arkadaşlarınızla birlikte olabilirsiniz veya bazı ekip çalışmalarında bulunabilirsiniz. Ayın on ikisinde Ay Balık burcuna geçecek. Daha içe dönük enerjiler var. Biraz yalnız kalma eğilimi artabilir ya da kendinizi duygusal olarak daha hassas, daha kırılgan hissedebilirsiniz. Ayın on dördünde enerjiler tekrar yükseliyor. Ay burcunuza, Koç burcuna geçecek. Dolayısıyla motivasyonunuz tekrar yükselecek. Evet, bu hafta dikkat etmeniz gereken bir açı, e, ayın on beşinde gezegeniniz Mars'ın Yay burcundaki Satürn'le yapacağı karşıt açı. Bu biraz günlük hayatınızda mücadeleler, çekişmeler yaratabilir. Özellikle otorite kavramlarıyla olan ilişkilerde dikkatli olun. Çok fazla kendinizi zorlamayın. Ee, kaza ve sakarlıklara da tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle trafikte biraz daha kendinizi haftanın son günlerinde e, kontrol etmelisiniz. Daha temkinli hareket etmelisiniz sevgili koçlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz